Eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, Ümit Özdağ için eğitilmiş biri ifadelerini kullandı. Zafer Partisi Genel Başkanı Özdağ ise "Bir daha suça meyilli zekanla benim karşıma çıkarsan seni perişan ederim Melih, söz veriyorum" şeklinde yanıt verdi. Melih Gökçek sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Ümit Özdağ eğitilmiş biri. Bunu kendi anlattığı örneklerle ortaya koyuyor. Bakın algı nasıl yapılır, insanlar nasıl kandırılır, gerçek olmayan bir konu gerçekmiş gibi insanlar nasıl ikna edilir tek tek anlatıyor. Tıpkı Suriyeli göçmenler konusu gibi. Zafer Partisi Genel Başkanı Özdağ ise sosyal medya hesabından Gökçek'e yanıt verdi. Özdağ yaptığı paylaşımda "Doğru, Atatürk ve babam eğitti beni. Rahmetli babam Cengiz ağabeyi çok severdi. Onun hatırına sana bir şey söylemedim şimdiye değin. Bir daha suça meyilli zekanla benim karşıma çıkarsan seni perişan ederim Melih. Söz veriyorum. Zafer Partisi'ne saygı göstermeyi öğreneceksin" ifadelerini kullandı.